Herkese merhaba. Bugün size Şubat ayında gerçekleşecek olan ve bu ayın muhtemelen en önemli astrolojik olayı olan bir kavuşumdan bahsedeceğim. O da Mars-Plüto kavuşumu. İki gezegen Kova burcunun 0 derecesinde kavuşacaklar. Şu anda Mars, bir saniye, 29 derecede olması lazım. Oğlak Burcu'nun 29 derece 31 dakikasında ve bugün günlerden pazartesi, Perşembe günü, Sevgililer Günü tam kavuşum yapmış olacaklar. Tabii tam Sevgililer Günü'nde oluyor. Venüs de Oğlak Burcu'nun son derecelerinde. Venüs de Plüto'ya oldukça yakın. O da çarşamba günü kavuşum angajmanına girecek. <laughs> Yani Sevgililer Günü'ne böyle bir Mars, Venüs, Plüto kavuşumuyla giriyoruz gibi bir durum. Allah bilir nasıl bir Sevgililer Günü olur. Tabii kutlayanlar için söylüyorum. Bu Mars-Plüto kavuşumunun etkileri de önümüzdeki hafta çarşambaya kadar falan sürer. Şeye baktım. 0 derecede en son ne zaman kavuşmuşlar? Kova burcunda. Onu bulamadım. Hatta kendi hayatımda da düşündüm. Dedim Plüto kaç kere burç değiştirdi? Sonuçta ben 48 yaşındayım. 4 kere burç değiştirmiş. Ben Plüto terazide doğmuşum. Ondan sonra Akrep'e gelmiş. Akrep'ten Yay'a gelmiş. Yay'dan Oğlak'a gelmiş. Şimdi de Kova burcunda. Yani en fazla bir tane daha görürüm herhalde. Olumlu bir yaklaşımla diyeyim. Yani bu süreçte benim doğduğum, yani yaşamım sürecinde hiç Mars ve Plüto 0 derecede kavuşmamışlar. Kovayı bırakın. Bu Plüton'un geçtiği burçlarda da. En son ne zaman kavuşmuşlar 0 derecede? Temmuz ayının 1883 yılının Temmuz ayında 0 derece ikizlerde kavuşmuşlar. Yani neredeyse bundan 140 yıl evvel olmuş bu kavuşum. O da Kova burcunda değil. Wikipedia'ya baktım. O kavuşumdan bir ay sonra Ağustos başında Endonezya'da Krakatau yanardağı faaliyete geçmiş. Yani bu Mars-Plüto kavuşumları her zaman patlamalarla alakalıdır ve genellikle volkanik patlamalarla özdeşleşir. Çünkü neden? Plüto yeraltıdır. Mars onu aktive eder, bir anda patlama. İlla böyle volkan patlaması falan olacak demiyorum ama bu Krakatau öyle basit bir patlama değil. Yani bütün dünyada çok etki gösteren bir patlama olmuş. Şimdi bakın buradan Wiki'yi de açıp bir şeyler size söylemeye çalışayım. Direkt şu anda bakıyorum yani. Yani demin baktım da.
Şimdi bu yakın tarihin, hatta yakın tarihin değil, tarihin en önemli, yani en ölümcül patlamalarından biriymiş. 3110 kilometre öteden duyulmuş bu patlama. 1930 mil. Yani Endonezya'da patlamış. Batı Avustralya'da Perth kıyılarında bile duyulmuş bunun sesi. Ve akustik basınç o kadar kuvvetli olmuş ki dünyanın etrafını 3 kere dönecek kadar etki yapmış. Ve 36.417 kişi ölmüş. Çünkü tsunami falan da yaratmış. Başka ne diyor? Ve bütün dünyada etkileri haftalarca sürmüş. Çünkü sismik aktiviteye de sebep olmuş, depremlere falan. Yani özetle böyle büyük bir patlama olmuş. Şimdi ben bunu şimdi de patlama olacak falan demiyorum elbette. Ama mesela geçen Mars Plüto kare yaptığı zaman da ben o videoyu yaptıktan bir gün sonra, hatta annem bana haberlerde olduğunu söylemişti. Bir yanardağ patladığı haberi çıkmıştı. Ondan tekrar bahsedemedim ya da unuttum. Geçen hafta sonunda bu hafta sonu yani cumartesi günü güneşte bazı patlamalar olduğunu haberini duydum. Yani bu güneşteki patlamalar falan çok inandırıcı gelmiyor bana ama çünkü güneşin ne olduğunu da tam biliyor değiliz. Ama yani böyle sıcaklık, güneş, patlamak, Mars, Plüto bu tip etkiler yaratabilir. Yani özetle modern zamanlarda böyle bir kavuşum olmadı. O nedenle bu kavuşum hakkında çok da fazla ahkam kesmek kolay gözükmüyor. Doğum haritasında bu kavuşumu olanlar mesela çok öfkeli olabilirler. Bulundukları ev de önemli tabii ki ama aynı zamanda çok kuvvetli olurlar. Yani bu tamamen Grader açısı olarak gözükür, söylenir astrolojide. Yani o kuvvetten dolayı bir şeye odaklanma kabiliyeti falan çok kuvvetli insanlar olurlar. Mesela yorulmazlar. Doğum haritasında olanlardan bahsediyorum. Hasta bile olsalar mesela hemen iyileşirler. Çünkü neden? Hemen terlerler. Sıcaklık, yani o terleme kabiliyeti çok kuvvetlidir. Onun için de o mikrobu atarlar. <laughs> O mikrobu atmak mıdır oradan bilmiyorum tabii ama yani bir sıcaklık söz konusu. Öfke veya ateş. Böyle bir sembolizm var. Yani bu kavuşumun olacağı sırada işte 14 Şubat'ta olacak ki şu anda da etkileri başlamış olabilir. Dünyaya da bakacak olursak yani <laughs> dünyada boka batmış durumda gözüküyor. Yani ekonomik olarak, siyasi olarak, çevresel, askeri, yani her türlü boğazımıza kadar batmış durumdayız gibi gözüküyor. Böyle bir egzistansiyelist bir kriz var bütün dünyada. Şey var ya bir tane Evrim adamları vardır ya, böyle küçük şeyden yavaş yavaş insana doğru evrimleşir. En sondaki insan da sıçtık geri dönün der. <laughs> Yani tam o aşamadayız gibi sanki. Ama olumlu tarafından bakınca da şu anda böyle bir transandantal bir perspektif gelişiyor insanlarda. Yani insanlar biraz daha bu yaşadığımız matrisin şifrelerini çözmeye başlıyorlar. Başka boyutlar hakkında falan merak canlanıyor. Farklı bilinç halleri, yani bilincin böyle bir shift olması durumu da var. Tabii daha çok bebek adımlarında, daha çok sürecin başlangıcında ama böyle bir olumlu tarafından da bakabiliriz dünyanın şu anki konjüktürünü değerlendirdiğimizde. Neyse biz kavuşuma geri dönelim. Şöyle bir şey olabilir. Bir tarafın bir tarafa galip geldiği bir süreç olabilir. Yani dünya astrolojisinden daha çok şu anda bahsediyorum. Yani zafer kazandığı bir durum olabilir. Yani işte Ukrayna, Rusya'da olabilir, Filistin'de olabilir, Amerika'da olabilir, Pakistan'da olabilir. Zaten dünyanın her yerinde bir mücadele var. Böyle büyük bir patlamayla gelen, hani atom bombası nasıl şeyi bitirdi? Pearl Harbor. Onun gibi bir durum. Yani böyle kanlı, şiddetli patlamalar, yangınlar, savaşlar, ayaklanmalar olabilir. Kova burcunda da olduğu için yani ideolojik bir vurgu da var. Yani ideolojik konularda, iletişimde böyle sert konuşmalar, dogmatik düşüncelerin savaşı falan şeklinde de olabilir. İlla çok yangın şeklinde patlamasa da. Yani biraz olumsuz bir açı tabii ki. Birçok açıdan baktığında. Yani kavuşumlar açı dememek lazım bu arada. Yani ama iyi tarafına <laughs> bakarsak da Plüto Oğlak'tan daha kötü olamaz yani. Değil mi? Demek istiyorum. İçimden öyle geçiyor ama göreceğiz. Yani Plüto Kova biraz daha umut verici gibi gözüküyor. Yani yine olumlu tarafından bakalım. Bir 0 derecede oluyor yani. Mars'ta Mars gezegenidir. Yani bir şey başlatan gezegendir. Plüto ile kavuştuğu zaman yani bir şey yeni başlangıçlar vurgusu. Şimdi yine mi yeni başlangıçlar diyeceksiniz ama yani tam o 0 derece vurgusu burayı kuvvetli hale getiriyor. Yani hayatımızda da olabilir, bireysel yani kolektif alanda da yani böyle yepyeni teknolojik gelişmeler falan çağının başlangıcı da olabilir. Şöyle bir durum önemli. Yani nasıl bir mental perspektifle bu kavuşumun olacağı zamana giriyoruz? O önemli. Yani böyle daha heyecan verici, yeni bir dönemin başlangıcının olacağına dair bir beklentiyle karşılarsak <laughs> belki biraz daha hayırlara vesile olabilir bu olumsuz açı. Çünkü yani biraz naif bir yaklaşım tabii ki. Ama böyle kolektif olarak böyle mantaliteyle girmemizi öneririm. Sanki bütün dünya beni seyrediyormuş gibi. Ama yani böyle bir pozitif vibe yaratmak, gülmek, işte mumlar yakmak, dans etmek, <laughs> şarkı söylemek ve bu enerjinizi dünyaya yaymanızı öneririm. Çünkü biraz sıkıntılı bir kavuşum gibi gözüküyor. Sonuçta kaybedecek bir şeyimiz yok yani. Ne kaldı ki kaybedecek diyebilirim.
Bireysel olarak da hırsımızın artmasına sebep oluyor. Yani bunu olumlu kullandığınız zaman böyle bir şeyi yapmak istiyorsanız kuvvetli bir drive verir. Aynı zamanda cinsel drive da verebilir yani. Cinsel gücünüzü de arttırabilir ya da böyle bir güç tutkusu, şehvetle güce sahip olma isteği verebilir. O da biraz bencillik yaratabilir ya da böyle biraz acımasızca davranışlar, hatta şiddet eğilimleri getirebilir. Yani birisi bir şey yapmak istiyorsunuz, karşınızda duruyorsa onu böyle ağzını yüzünü dağıtma durumu olabilir. Veya siz yapmasanız bile etrafınızda bu tip gelişmelere tanık olabilirsiniz. Bir de böyle yani bir şey üzerinde çalışıyorsanız bağımsız olarak tutkuyla ama yapmak istediğiniz o konuda aktif olabileceğiniz bir zamanda olabilir. Yani böyle zor bir işse bu yapacağınız, size böyle onu başarma şeyi verebilir. Dayanıklılık kuvveti ve gücü verebilir. Yaratıcılığınızı çok arttırır. Bu çok önemli. Yani Mars Plüto kavuşumunda çok kuvvetli bir yaratıcılık verir. Yani o yaratıcılıkla hayatınızda büyük dönüşümlere sebep olabilirsiniz. Bu zorla gelen bir dönüşüm de olabilir. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Yani böyle bir savaşçı enerjisi var. Git, savaş, mücadele et ve kazan. O adrenalin rush'ını, böyle adrenalin pompalanmasını olumlu kullanmak lazım. Mesela birisi üzerinde bir kuvvetli bir izlenim bırakmak istiyorsanız da bu açı size, hep açı diyorum, bu kavuşum diyelim, yardımcı olur. Yani bazı şartlar genel olarak hayatımızda bazı şeyleri değiştirmeyi zorlayabilir. Buradaki önemli kelime zorlama. Yani burada bir zorlama var Mars Plüto kavuşumunda. Özellikle transit Plüto, natal, doğum haritanızdaki natal gezegenlere etkileşim içindeyse, açı yapıyorsa o zaman bu değişimi daha kuvvetli hissedebilirsiniz. Yani Mars dediğim şey aksiyon, harekete geçiren. Ama bu sefer Plüto ile kavuştuğu için bunu zorla yapacakmış gibi gözüküyor. Yani böyle atı, duran atı harekete geçmek için vurursunuz ya yani. Onun da bir kelimesi vardı ama unuttum. Ya da birisi size böyle iğne batırır. Bir anda harekete geçersiniz. Öyle bir durum yani. Yani bir sizi harekete geçirecek bir durum olabilir. Ama sizi bu durum sizin biraz canınızı acıtarak da olabilir. Asıl amaç harekete geçmenize sağlamak. Harekete geçmenizi sağlamak. Ve kontrolünüzün dışında olan şartlarla olabilir bu. Yani iğneyi Yanlışlıkla oturduğunuz bir yerde batabilir falan gibi. Ya da evrenin kıçınıza bir tekme atması gibi değerlendirebiliriz. Ama cesur olmanızı istiyor. Mars var orada yani. Bir konuda cesaret gösterip harekete geçmenizi istiyor. Bunu da sizin canınızı acıtarak yapıyor olabilir evren. Tabi bu biraz endişe yaratabilir içinizde. Hayal kırıklığı yaratabilir ilk başta. Ama yüksek bir yaratıcılık vereceği için harekete geçerseniz çok büyük şeyler başarabilirsiniz. Bu hayatınızda hangi alanında olabilir? Onların çok detayına girmiyorum. Bir de Plüton'un Kova'ya girmesiyle ilgili ne demiştik? Yepyeni ideallere sahip olacağız demiştik. Yani belki ya da bu durumun bize bir sürü idealler sunacağını söylemiştim. Belki hani 2-3 hafta geçti. Yani çok da büyük farklı bir değişim olmadı diyenler olabilir tabii ki. Yeni bir süreçte var ama bu Mars-Plüto kavuşumuyla işte o belki de marşa basıldığı bir dönem olabilir. O yeni ideallere doğru yönelme konusunda. Yani tetikleyici olabilir. Öyle söyleyeyim. Yani peşinden gitmek istediğiniz veya karar veremediğiniz idealin farkına varabilirsiniz bu süreçte. Tabi bazı anlaşmazlıklar, tartışmalar, krizler olabilir. Bunlar da sizi değiştirmeye zorlayabilir. Yine zorlamayla yani fikrinizi, olaylara yaklaşımınızı, inançlarınızı değiştirmeniz konusunda. Ya da üzerinizde öyle bir baskı hissedersiniz ki artık yeni bir fikir, yeni bir inanç, yeni bir yaklaşım geliştirmekten başka çareniz kalmamıştır. Öyle hissedersiniz. Bir de Mars'ın yani Merkür'le benzer özelliği. Mars analiz etmeyi çok sever. Yani böyle kesip biçmeyi, ayırmayı, yani doktorun neşteri gibi analiz kabiliyeti çok kuvvetlidir. Plüto ile kavuştuğunda da böyle yani derinlerde kalan bir şeyleri analiz etmek, su yüzüne çıkarmak, perde arkasında kalan şeyleri bulmak tutkusu da verebilir. Yani anlama ve değerlendirme, analiz etme tutkunuzu da tetikleyebilir bu kavuşum. Birçok konuda tabii ki. Son olarak da yani Kova burcunda olmasıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle bu aralar şöyle tip insanlar hortlayabilir. Yani böyle ulvi, büyük söylemlerde bulunan insanlar. Yani böyle bazı şeyleri aşmış bir tavırla insanlara akıl vermeye çalışan, büyük söylemler yapan insanlar olabilir. Yani mesela adam trilyonerdir. İşte böyle Elon Musk falan gibi kafada insanlar işte paranın mutluluk <laughs> getirmediğini falan söylerler. Yani burada insanlar sürünürken geldi bir de onu bana sor derken insanlar. Yani böyle bir elitist bir yaklaşım görebiliriz bazı insanlardan. Yani bu da Biraz soyut bir etkisi olabilir bu kavuşumun. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi 14 Şubat Sevgililer Günü'nde tam kavuşum yapacak. Venüs de Plüto'ya yakın. <laughs> Umarım tartışmasız bir Sevgililer Günü geçirirsiniz hepiniz. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.